Rüyada leğen görmek ne anlama gelir? Rüyada leğen görmek, hanıma, bol kazanca, makama, rütbeye, dünyevi işlere, kötülükten alıkoyan hayırlı bir eşinizin olduğuna delalet eder. Rüyada görülen leğen aynı zamanda evliliğe, bekarlar için kısmetinin açılmasına delalet eder. Rüyada temiz bir leğene su doluyorsa kişi istediği gibi bir iş sahibi olacağına, rızka, rütbeye, mala ve kazanca işaret eder. Rüyada leğen görmek erkek için paraya, hanım için yüksek mevki sahibi biriyle görüşmeye işaret eder. Rüyada leğen hanımınızın nazlılığına ve nazikliğine delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimler açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.